안녕.
Hello. Hi guys, welcome to
릴리스 채널.
Hepinize selam Lililerim, bugün idol olmak için gerekenlere, hangi özelliklere sahip olmalıyız buna bakacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. 1. 50 kilonun altında olmalıyız. Bu kiloda değilseniz kilo verebilirsiniz. 2. Güzel dans etmeliyiz. Geliştirebilirsiniz. 3. Korece bilmiyorsanız, Korece, İngilizce öğrenin ama ikisini de bilmiyorsanız Korece'yi öğrenmenizi öneririm çünkü İngilizce bilmek zorunlu değil ama Korece bilmek zorunlu. 4. Özgüvenli olun. Benden daha iyileri var, beni asla seçmezler ya da o kadar kişinin içinden beni mi seçecekler diye düşünmeyin. Her zaman gülün ve yeteneğinizi tümüyle ortaya koyun. Rose'un da dediği gibi sanki son gününüzmüş gibi dans edin. Şunu asla unutmayın. Şirketler için en önemli faktörler, özgüven, güler yüz, davranış şekli ve istektir. Eğer bu bahsettiğim şeylere sahipsek 1-0 öne geçeriz. Eğer bu özellikler bizde olmazsa sadece yeteneklerimizle değerlendiriliriz ve bunların olmaması bizim için eksi puan olur. 5. Esnek olmalıyız. Değilseniz orada sizi geliştiriyorlar. 6. Sesimiz güzel olmalı. Orada ses eğitimi veriliyor ama fakat hem dansımızın hem de sesimiz seçmeleri geçecek kadar güzel olmalı. Evet Lililerim, video bu kadardı. Sizde bu özelliklerden kaç tanesi var ve kaç tanesini geliştirmek için uğraşıyorsunuz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, bay bay.